Süleymaniye'nin bilinmeyenleri. 1950-1960 arası gelen Japonlar bu cami üzerinde günlerce inceleme yapmış. Her geçen gün şaşkınlıkları daha da artmış. Çünkü Japonlar daha ilk incelemede camilerin gevşek bir zemin üzerine inşa edildiğini anlamışlar. Ama bunca yıl bu camilerde bir çatlak dahi olmamasına akıl sır erdirememişler. Minarelerin çok daha geniş bir raylı sistem mekanizması üzerine oturulduğunu ve her yöne yaklaşık 5 derece yatabildiğini görmüşler. Japonya'ya döndüklerinde ise Sinan'ın sırlarını uygulamaya sokarak şehirlerini Sinan'ın kullandığı sistemlerle kurup muazzam gökdelenler dikmişler. Yani şu an gelişmiş ülkelerdeki gökdelen yapımında kullandıkları çoğu sistem yüzyıllar önce Sinan'ın geliştirdiği mekanizmalarmış. İstanbul Ortodoks Kilisesi'nin fethi üzerine yas tutan Roma Vatikan Katolik Kilisesi vaazlarında sürekli olarak Osmanlı'yı barbar ve savaşmayı sadece bilen, buna karşılık teknikten, estetikten, bilimden, sanattan mahrum bir millet olarak anlattı. Süleymaniye'nin bulunduğu yerler önce Hadrianus Katedrali'ydi. Sonraları Valens kemerini yaptıran İmparator Valens'in kızlarının sarayı vardı. Bu saraya ait büyük bir kırmızı turuncu taş sahile bakmaktaydı. Milattan sonra 5. yüzyıldan kalmadır, sarayın kale surudur. Eski saray 7 Şubat 1540 tarihinde tamamen yanması üzerine Süleymaniye Camii ve Külliye'nin yapımının uygun olduğu kararı verilmiştir. Mart 1548 tarihinde yer seçiminde karar kılınmış ve buraya da külliyeyi inşa edilmeye başlanmıştır. İstanbul'un 3. tepesindedir.